Herkese merhaba, ben Mehveş Evin.
Ben Ferdi Akarsu.
Yeşil Dalga'da yine sizinle birlikteyiz. Bugün ne konuşacağız? Ferdi, 15 Kasım'da dünya nüfusu 8 milyarı geçti. Bu tabii bir yandan insanlığın bir zaferi olarak da kutlanıyor.
Değil mi? Tür olarak böyle bir diğer canlılara göre böyle.
Tür olarak bir zafer yani, ama 8 milyar olağanüstü bir rakam. Yani bunun sadece 1 milyar insan son 11 yılda katılmış.
Ve benim hiç katkım yok.
Seni bilemem.
<laughs> Mesela ben bütün dünyayı suçlamak istiyorum.
Seni bilemem. <laughs> Peki ama bir dakika, insanlar ve devletler aslında bir yandan bu meseleyi de çok önemsiyorlar.
<laughs> Olur mu?
Çünkü nüfusun devamlılığı, insan ırkının devamlılığı üzerinden de bir tartışma var.
Sürüyor.
Çünkü ister istemez bir de tabii şöyle de bir durum ortaya çıkıyor. Yapılan projeksiyonlara göre 2080'e de nüfus pik yapacak, dünya nüfusu 2010, 10-11.
Evet. 10 milyarlar civarına gelecek. Aynen.
2100'den sonra da yavaş yavaş bir inişe geçiliyor. Ama bu arada siz bunu niye konuşuyorsunuz, Yeşil Dalga'yla ne alakası var diyenlere de şunu diyeceğiz. Tabii ki bu kadar hızlı bir şekilde bir nüfus artışı olunca dünyamız sınırlı. Gezegen dediğin kaynaklarımız belli. Denizimiz, yeraltı suyumuz vesaire.
Bu değirmenin suyu nereden geliyor?
Belki de değirmenin suyu. Zaten şu anda mesela bir takım gelişmemiş denen işte Afrika gibi ülkelerde özellikle açlık, sağlık hizmetlerine, gıdaya, suya ulaşamama gibi dertler var. Bir yandan da özellikle Afrika'da ve Güneydoğu Asya'da hızla artan bir nüfus söz konusu.
Nüfus
Dolayısıyla burada bir problem var.
var. Büyük problem var aslında. Konu güzel ama dediğim gibi ben burada birazcık ilk defa kaçıncı bölüm oluyor bilmiyorum ama kendimi mutlu hissediyorum. Çünkü henüz evlenmemiş ve çocuk sahibi olmamış bir birey olarak nüfus artışında şu ana kadar hiçbir şeyim yok. Onu söyleyebilirim. Ne derler?
Benim var.
Hani evet.
Benim artı birle katkım var.
Evet, bu sefer ben seni suçlayayım birazcık istiyorsan, olur mu?
Evet.
Devletleri, milletleri birazcık üzerine gelelim.
Niye öyle diyorsun? Bize iki tane yetmez, bir tane yetmez, üç tane doğuracaksın deniyor.
Evet, evet.
Niye şey yapılıyorum burada lütfen?
Evet. Bunu Elon Musk da söylüyor ayrıca bu arada. Onu da söyleyeyim yani.
Evet.
Ha, neden söylüyor?
Ya o mesela onun tanımlamasına göre dünyanın en büyük problemlerinden birinin bu nüfus artış hızındaki azalma ve nüfusun azalması olarak tanımlıyor. Bir iki tane yerde bunu vurguladı.
Elon abinin girelim.
Onun detaylarına girelim istersen. Bir bildikleri mi var? Yoksa öyle bir hariçten gazel mi yine dinliyoruz falan? Önemli. Valla senin dediğin gibi şu konu birincisi şöyle tartışılmaması lazım. O üzücü. Biz böyle gülerek esprilerle falan girdik konuya ama böyle bir insanı meta gibi istatistiklerle açıklanacak bir şeymiş gibi hani böyle doğurdu, 3 çocuk yaptı, 5 çocuk yapsa daha iyiydi, dünya uçacak. Sonuçta bu tamamıyla bireye yönelik bir karar. Büyük oranda da kadınların etken olduğu bir konu. Dolayısıyla doğurmakla ilgili gücü olan en azından insan türü için onu biliyoruz. Kadın olduğu için hani bunu kadın meselesi üzerinden de yaklaşmak birincisi gerekiyor. Çünkü zaten çok hassas bir konu. Bir de hakikaten bunu böyle rakamlar, istatistikler şu anda bugün konuşacağız ama içimizde hani dinleyicilere söylüyorum kan ağlıyor. Hani öyle de bir konu değil aslında. Bakınca herkesin bireysel olarak karar vereceği, kaç çocuk yaptığı, yapmadığı falan kimsenin de hiçbir devletin de hiçbir siyasinin de teorik olarak hiçbir Elon Musk'ın da diyelim karışamayacağı bir konu olması lazım. Ama günümüzde işte bu büyük sistem, global dünya, küreselleşme deyince böyle bir insan da sanki böyle bir onun parçası gibi hani kötü bir tabirle ve o yüzden birilerinin bizim ne kadar doğurduğumuz, kaç çocuğumuzun olduğu hakkında söz söylemeye hakkı varmış bir duruma getiriyor. Hani bunun üzüntüsünü ben de yaşıyorum. Hani konuya girişi böyle yapayım. Ama günün sonunda biz de biraz rakam konuşacağız. Eğer istersen.
Evet, konuşalım Ferdi. Çünkü bunun tam olarak ne anlama geldiğini, yani bir yandan evet bazı devletlerin, hatta işte Elon Musk gibi bir karakterin, yani karakter yani kendisi,
Karakter gerçekten. Twitter'da da karakterleri artık ne yapacak onu da merak ediyoruz bu arada.
bilmiyoruz. O ayrı bir konu.
Sınırlamaları.
<laughs> Bu bir takım yönetenlerin, karar vericilerin aslında daha fazla çocuk demesi, mesela Çin'de bir dönem tek çocuk uygulaması vardı.
Evet. Uzun süre.
Değil mi? Uzun bir süre.
Tabii bayağı uzun.
Şu anda mesela Çin nüfus düşüyor. Şimdi alarm veriyor durma noktası, yani nüfus artış hızı denen şey.
Alarm veriyor, alarm. Tabii tabii. Düştü. Evet.
Aslında Türkiye için de benzer şeyler var.
Evet.
Alarm olmasa bile belirli bir noktadan sonra
Oran düşüyor.
oran düşüyor. Yani nedir? Doğuran yani çocuk sayısında azalma ya aslında birazcık da bunların tabii ki son derece politik meseleler.
Evet.
Biz birazcık ayırarak bakıyoruz. Sen demin kadından söz açtığın için oradan da devam etmek lazım. Aslında bir yandan da Ekonomik gelişme için özellikle gelişmemiş ülkelerde bu doğum oranlarının artması ya da en azından yavaşlamaması gibi bir kaygı var.
Evet. İş gücü olarak görülüyor çünkü.
Yani mesela aslında bir ideolojinin ötesinde bir yerde duruyor. Bu bir.
Tabii.
İkincisi Amerika'da bazı eyaletlerde kürtaj yasağının şimdi çıkması aslında belki biraz bir tesadüf mü diye düşünelim.
Evet. Bir tesadüf mü?
Yoksa büyük resmin parçası mı görelim?
<laughs> O kurs nerede veriliyor? Biz onu almak istiyorum ben, onu söyleyeyim.
Büyük resim mi?
Evet, büyük resim gösteren kurslar var bence dünyada. Kesinlikle benim kaçırdığım bir eğitim, <laughs> örgün bir kurs o ve ben onu kaçırdım. Hı hı.
Bu kadar kısa sürede bu kadar artmasının yarattığı baskıyı, zararı ve bundan sonrası hani gelecek için neyi gösterdiğine dair şöyle bir çerçeve çizelim.
Zarar. Tamam. Konuşalım. Tamam. O zaman geleceğe gelmeden önce bir gerçekten bu tür konularda geçmişe bakmak gerekiyor. Çünkü hikaye orada başlıyor. O kadar çarpıcı ki Nevşin, yani rakamlar.
Sana
Bu nüfus konusunda geleceğe aslında gelmeden önce geçmişe bakmak gerekiyor ve çok büyük sürprizler var orada. Hani görmemiz gereken, almamız gereken dersler. En önemlisi de şu, onu görmek lazım. Yani insanlık yaklaşık genel olarak şöyle deniyor. 250 bin yıl hani insan olarak varlığımız. Düşünün ki 250 bin yılda 1900 yılına kadar nüfus sadece 1.6 milyar oluyor. Yüz binlerce yılda. Ama 1900 yılından şu geldiğimiz zamanda birdenbire 5 katı. 100 yılda, yani 250 bin yılda olmayan şey 100 yılda neredeyse 5 katı artıyor. Bu inanılmaz bir şey ve bunun bir nedeni var. Onun en büyük nedenlerinden biri sanayi devrimi. Ki o kadın konusuna oraya geleceğiz. Sanayi devrimiyle beraber inanılmaz bir iş gücü ve bir yaşam kalitesinde artış. Bunu takip eden zamanda gelişmeler, işte evet, tabii işte antibiyotiğin bulunması mesela en önemli şeylerden biri, Alexander Fleming'in aşılar vesaire, yaşam ömrü ve kadınların da iş hayatına giriyor olması bir şekilde o anda bir pik yaptırdı.
bilimsel gelişmeler tabii ki. Sağlıktaki yani çocuk tabii aşılar.
Ama aynı konu birazcık nüfusu da azaltan etkenlerden biri. Dolayısıyla bu rakamlara baktığımızda çarpıcı olan şey şu: bir 100 yılda inanılmaz 5 katlık bir artış. Peki bu nasıl oldu? Soru bu. Çok kötü olan şeyi söyleyeyim burada. Ne yazık ki sabit olan, sınırlı olan doğal kaynaklar yok edildi. Çünkü insan da sonuçta bir biyolojik varlık. Su içiyor, gıda gerekiyor, işte tarım yapması gerekiyor, fabrika yapacaksa ham madde gerekiyor ve o ham maddeyi doğadan alıyor. Ve bu kadar büyük bir artışın altında bu kadar da büyük bir aslında yıkım ve tüketim yatıyor. Ve bunun temel nedenlerinden biri de bu. Sadece sağlık ve endüstri devrimi olarak bakmamak lazım ve bunun etkilerini özellikle 1950'li yıllara kadar dünya biraz fark ediyor. Hatta hippie hareketinin de bir ölçüde hani Başlaması nedenlerinden biri de budur. Hani kadın hakları, çevre, duyarlılık vesaire. Sonra tabii 1950'den sonra daha büyük sıçrıyor. O da ayrı bir paradoks. Bakınca
Baby boom denen şey Amerika'da ama o özellikle bir de savaş sonrası ve bütün bu sanayileşmenin iyice hızlanması vesaire ve bambaşka bir yaşama geçilmesi aslında çok kısa bir zamanda oluyor.
ta kendileri. Evet. Evet. Çok kısa zamanda oluyor. Adapte olmak da çok kolay olmadı.
Yani biz annelerimizin hani sobalı yani kaloriferin falan olmadığı ya da telefonu olmadığı bir şeyden çok hızlı bir yere geldik, değil mi?
Zamanlarda. Hepsini gördük değil mi ya?
Hepsini gördük vallahi.
Hepsini gördük. Ama nereye gidiyor? Sıkıntılı tarafı işte aslında bizim burada Yeşil Dalga'da bu programı yapmamızın olayı da bu birazcık. Bu doğal kaynakların inanılmaz hızlı yok edilmesi. Savaşları da buna koymak lazım. Çünkü nüfus baskısıyla beraber bir işte alan, hakimiyet, teritori falan ve savaşlar de devreye giriyor. Bir doğal kaynak itimi ve işte günün sonunda da iklim krizi kapımızı çalıyor. En büyük nedenlerinden biri çok hızlı, inanılmaz doğanın hayatı boyunca görmediği bir hiçbir canlı türünün de böyle bir şeyi görülmemiştir mesela biyolojide de. İnsanın bu atlayışı. Dolayısıyla bu çok büyük zarar verdi. Hala veriyor. İşte günümüzde 1,5 derecede tutalım diye uğraştığımız şey aslında nüfusla direkt orantılı. Peki gelecek diyeceksin sen.
Ha, evet.
Tamam. Gelecekte karışık işler var. Hemen söyleyeyim, hazır olsunlar.
Gelecek derken çok da uzun bir gelecekten bahsetmediğini, gelecek <laughs> yarın diyorsun.
Gelecek gelecek. <laughs> Bir gün gelecek. Gerçekten geliyor. Çünkü şöyle bir durum var. Bu rakamları da dinleyiciler için söylemek lazım. Birleşmiş Milletler'in kaynaklarından edinebilirler. Bunlar tamamıyla demografik projeksiyonların sonucu ve çok büyük oranda da tutar arkadaşlar. Hani onu söyleyelim.
Hı hı.
Böyle bir neticeden uydurduğumuz falan rakamlar, istatistikler değil bunlar. O da şöyle hesaplanıyor. Aslında sen Mehveş birazcık bahsetmiştin. Bu ülkelerin gelişmişlik seviyelerine, işte o sağlığa erişimine, doğal kaynaklarına göre bir doğurganlık oranı var. Bunun da şu andaki hali hazırda nüfusu koruyabilmesi için 2.1 olması gerekiyor küresel ölçekte. Bu bazı, evet aynen yani, evet aynen öyle.
Nüfus artışı hızı.
Yani şey gibi düşün, bebek sayısı gibi düşün bir aileye düşen. 2.1 olması gerekiyor. Ama bu bazı ülkelerde, Çin'de mesela birlere yaklaştı, Avrupa'larda. Bazı ülkelerde ama sen de onun örneğini güzel verdin. Afrika'da özellikle Nijer, Çad falan o bölgede bayağı yukarılara çıkıyor. Zaten gelecekteki işlerin karışmasının sağlayan nedenlerden biri o. Çünkü özellikle doğum şeyinin oranının düştüğü yerlerde bu düşüş trendi devam edecek. Avrupa, Amerika, Türkiye'de buna dahil. Ama özellikle Afrika'da ve Güneydoğu Asya'da bu oran 2100 yılına kadar belli ölçüde artmaya devam edecek ve dünyanın da nüfusunu arttırmaya devam edecek. İşte 10 milyarları göreceğiz. Senin de söylediğin gibi. Hatta şöyle güzel şeyler de var bir yandan da. 2100 yılında dünyada yürüyen her iki kişiden biri Afrika kökenli olacak yeniden.
Bunu ilk programımızda da söylemiştik galiba.
Söylemiş miydik?
Belki de bu kadar korkuların sebebi <laughs> bu olabilir mi?
Evet, belki de. Tabii tabii tabii.
Aman ya Rabbi, Kara Afrika geliyor.
Öze dönüş gibi. Evet, öze dönüş gibi aslında bakınca bir yandan.
<laughs> Çünkü bir yandan da bir göçle ilgili çok korkunç bir korku ve bir ayrımcılık ve faşizm var. Yani aslında şöyle bir şey, Avrupa'nın nüfus artış hızı düşüyor.
Evet.
Başka gelişmiş ülke, Japonya'da da mesela yaşam süreleri acayip uzuyor falan.
Evet, evet.
Amerika'da bir göç ülkesi ama bütün bunları sınırlamaya kalkıyorlar. Fakat bu projeksiyonlara göre gelişmiş ülkelerin nüfusunu arttırabileceği tek yol yakında sadece göç almak olacak.
Göç almak. Ya da bence başka bir şeye doğru da gidiyorlar. Onu söyleyelim.
Hı.
Zaten bu Endüstri 4.0 hikayeleri falan birazcık işte özellikle Almanya'nın biliyorsun ön ayak olduğu bir konu. İşte hani insandan arındırılmış bir endüstri, fabrika, üretim. Çünkü nedeni de şu, çünkü gelecekte en azından kendileri için çalışabilecek insan sayısını maintain edebileceklerini düşünmüyorlar, sağlayabileceklerini.
Sağlayabilecek mi?
Yani göçle evet belli bir oranda ama göçün de çok büyük bir maliyeti var. Sosyal entegrasyon çok pahalı bir şey.
Hı.
Yani sosyal olan zararlarını başka bir konuda konuşalım. Zaten dünyanın bence oturup 3000 yıl boyunca ağlaması lazım yaptığı pisliklere. Bu işte göçmen insanların o dramlarına ama bunun bir de ekonomik maliyeti var ülkelere.
Evet,
Hani evet siz bir fabrikaya Türkiye'den, Belçika'dan, oradan, buradan, Afrika'dan alıp çalıştırıyorsunuz diyelim ama bunun bir entegrasyonun ülkelere maliyeti var. Bunu da en iyi bilen ülkelerden biri Almanya.
tabii.
1960'lardan beri bir yapıyor. Dolayısıyla hani çok katmanlı bir konu. Ama böyle 2100 yılından sonra onu söyleyelim dinleyicilere. Nüfus arkadaşlar 8 milyara doğru 10 milyardan azalmaya başlayacak. Çok şaşırtıcı bir bilgi olabilir bu şu anda. Hani hiç biz bu jenerasyonlar görmedik nüfusun azaldığını dünyada. Evet, nüfusun azaldığını görmeye başlayacağız. Bu iyi bir şey mi, kötü bir şey mi, nasıl gelişecek o yıllarda göreceğiz ama şunu söyleyelim özellikle.
Acaba oraya gelene kadar bir de neler yaşanacak? Yani bu iklim felaket, afet falan filan diyoruz. Yani hesaplamalara bunlar da dahil ediliyordur belki ama bilemeyeceğinde bir sürü durum var yani.
Ediliyor. Şunu biliyoruz, o bizi üzüyor. İşte o iklim senaryoları var ya, 1,5 derecede tuttuk tutamadık hikayesi birazcık işte canımızı sıkan ve tutamayacağına yönelik olarak şüphelerimizi arttıran konulardan biri.
Evet.
Özellikle Afrika ve Güneydoğu Asya'da, özellikle de Afrika'da aynı zamanında Avrupa'nın, Amerika'nın yaptığı gibi hunharca bir doğal kaynak kullanım ve o işte nüfus artış hızını desteklesin diye aynı periyot yaşanacak. Bu demek oluyor ki o zaman işte 1900'den günümüze kadar neredeyse 1,5 derece arttırdık. Demek ki bir yüzyıl daha sanki arttıracağız gibi görünüyor.
Kötü tarafı bu, söyleyeyim.
O da kıyamet demek ya.
Kıyamet. Evet, 2100'den sonra bir geriye dönüş ve bir soğuma, bir karbon emisyonunda azalma öngörülüyor ama o zamana kadar kim öle kim sağ kala <laughs> mı desek, böyle üzücü mü konuşsak bilmiyoruz. Çünkü hani zaten şeyde de bunu ayrı bir konuda konuşacağız ama işte Mısır'da düzenlenen bu COP'ta da tartışma konularından biri bu. Bugüne kadar iklimi bu hale getiren özellikle gelişmiş ülkelerin emisyon oranları, görece daha az pay sahibi olan, gelişmekte olan ve gelişmemiş ülkeler talep ediyorlar tazminat haklı olarak. Diyorlar ki bundan sorumlu olan sizsiniz. Biz şu anda bunun ceremesini çekiyoruz. O yüzden sizin bir şekilde finanse etmeniz gerekiyor bizleri ki sizin yaptığınız hatayı biz yapmayalım. Çünkü eğer bu haline bırakırsak dediğim gibi Afrika ve Güneydoğu Asya aynı zamanda Batı'nın, Amerika'nın vesaire diyebiliriz ülkelerin yaptığını yapacak ve iklim kopup gidecek.
Evet. Şuradan devam edelim. 1970'lerde aslında hippie hareketinden bahsetmiştin. Hippiler sadece dünya, barış, kardeşlik falan filan değil, bir yandan da bir cinsel devrimi gerçekleştirdiler.
Devrim tabii.
1970'te hatta bununla birlikte bir yandan da çevreyle ilgili bir duyarlılık, işte Amerika'da olan bir hadise vardı 69'da bir petrol
Kazasıydı galiba, öyle bir şeydi. Evet.
kazasından sonra filan. Orada yani bunun hakikaten bir zararını özümseyen milyonlarca insan sokaklara dökülmüş o zaman ve hatta 22 Nisan o zaman bu zamandır Dünya Günü, işte Earth Day, Dünya Günü diye çevriliyor olarak kutlanıyor.
Tabii. Evet. Earth Day.
Yani bir yandan bu var, bir yandan da bu cinsel devrimle beraber yani kadının benim bedenim benim kararım demesi, istihdama giderek daha fazla katılması gibi durumlar var.
Ki öyle olması gerekiyor.
Olması gerekiyor ki gelişmiş ülkelerin çoğunda bu zaten oldu.
Üretimi tabii.
Yani sadece vitrin ya da sadece mavi yakalılar anlamında değil, pek çok alanında kadınların daha fazla istihdama katılmasının faydaları da görüldü.
Tabii.
Ama şeyin diğer tarafı, madalyonun diğer tarafında kadınlar da istihdama giderek daha fazla bir şekilde dahil olduğu zaman ne oluyor? Doğum
Oranları düşüyor.
oranları düşüyor.
Çocuk sayısı düşüyor.
Şimdi Türkiye'de, hatta Türkiye parantezi de açalım. Kadınların istihdama girmesi konusunda ciddi sıkıntılar var. Hatta bir geriye düşüş var. Bunu her yıl zaten bir takım istatistikler de yayınlanıyor.
Tabii.
Hem öyle hem de doğum hızında da bir düşüş var. Ama yani ekonomiyi, gelişmeyi devamlı hani erkeklerin çalışması Uzun süreler, yani geçici işler, tarım işleri, ev işleri falan bunlar da şeyden sayılmadığı için kadınların hali hazırda çalıştığı.
Evet.
Ama kadınların daha fazla sisteme eklemlenmesi lazım ki istihdam olarak da ve özgürlükler anlamında da. Bunun da aslında bazı çatışmalarını görüyoruz.
Var.
Yani Türkiye'deki çatışmanın
Türkiye'de biraz ideolojik de bir tarafı var.
ideolojik bir tarafı da var.
Birazcık iş gücüyle alakalı senin anlattığın durum var.
Hı hı.
Çünkü kadın iş hayatına girdiği zaman hani evet bu bütün dünyada bilinen bir şey. Bu ülkede ne kadar bu oran fazlaysa çocuk oranı da düşüyor. Bu kötü ya da iyi bir şey de denemez aslında. Tek ne taraftan bakıldığına bağlı. Hani en başında söylediğim şey etik bir şey sonuçta günün sonunda ve bir birey olarak yaklaşılması gerekiyor. Ülkelerin garip tutumları var bu konuda. Ya onu söylemek lazım. Bir de şu önemli Mehveş, yani gelişimin önüne ket vurulamıyor. Evet durdurabiliyorsunuz 10 yıl, 30 yıl yavaşlatabiliyorsunuz ama günün sonunda gideceği yere gidiyor. Zaten o gideceği yere gittiği için biz bu istatistikleri biliyoruz ve projeksiyonları görebiliyoruz. Yani Türkiye'de Amerika'da ne kadar da diretse örnek veriyorum o günün sonunda o gideceğini gidiyor su yolunu buluyor ve bu iyi tarafa doğru gidiyor. Bireyin özgürlüklerine doğru gidiyor. Bu biraz yavaş olabiliyor. İstediğimiz ölçüde olmuyor. Üzülüyoruz. İşte İstanbul Sözleşmesi diyoruz.
Evet.
Amerika'da işte kürtaj örneğini sen verdin. Ama günün sonunda durulmuyor. Yani o bir yön var. Bu zamanın oku gibi yani. O tarafa doğru gidiyor, gidecek. Bunun gidiyor olması bir yandan bu anlamda bizim için iyi. Hani kadın hakları, bireysel haklar, çocuk hakları, bir de çocuk işçi olayı var. Yani o da ayrı bir konu.
Çocuk hakları tabii canım.
Onu bir konuşmak lazım. O da ayrı bir bence programın konusu ama bir yandan da bu gidişin bir bedeli de var doğaya. Zaten bütün hikaye, bütün amaç o. Böyle bir olumlu yönde gidişi dünya ülkeler sergilesin ki böyle işte gelişmiş ülke olunuyor. Hani Birleşmiş Milletler'in tabirine göre konuşalım. Ama bugüne kadar bu gelişmişliğin içinde çevre çok yoktu. Sen yeter ki geliş, doğa nasıl olsa var, sıkıntı yok bakılıyordu. BM tarafından bile ülkeler tarafından. Şimdi artık biz diyoruz ki evet gelişme yönünde gidelim. Hız kesmeyelim bunda ama bunu yaparken de kaynakları sürdürülebilir kullanalım. İklim çünkü tepemizde işte görüyoruz yani. Aylar oldu yağmur yağmıyor. Bir yağıyor birdenbire sanki böyle 10 aylık yağmur yağar gibi sel oluyor. İşte bunların hepsi bir olay. Hepsi bununla bağlı baktığın zaman tek başına artık bir hani kadın meselesi, bir nüfus doğurganlık meselesi olarak görebileceğimiz vaziyetten çıktı. O yüzden de iş birazcık komplike ve tek başına Türkiye'nin de çözebileceği ya da hani inisiyatif alarak Amerika'nın da yapabileceği bir şey değil. Tüm dünyadan bahsediyoruz. Dünyanın nüfusu bakınca.
Evet. Dünyanın nüfusu demişken belki şuna da değinmekte fayda var.
Şimdiye dair bir projeksiyondu zannedersem. Yok, nüfusa 2100'e dair sahillerde şehirleşme çok fazla ve dünya nüfusunun %10'u sahillerde yaşıyor. Hani sahiller deyince aman ne güzel.
Evet.
Mesela İstanbul çok güzel, sahilde yaşıyoruz ya falan. Ama popülasyonun sahillere de yoğunlaşması, bir yandan da iklim kriziyle birlikte şöyle bir mesele var.
Sıkıntı.
İşte deniz seviyesinin yükselmesi ve işte sadece şey işte Miami'sine, New York'una, işte Akdeniz sahillerindeki bazı yerlere, hele okyanusta daha da kritik vaziyette.
Tabii. Oo.
Bayağı bir orada aslında hayatın tehlikeye girebileceği, yani insanlar oralarda hayat yok olacak ülke var.
Yok olacak ülke var ya. Yok, büyük okyanus üzerinde yok olacak ülke var. Küçük ada ülkeleri var biliyorsun böyle.
Evet,
Yani o Hint okyanusunda işte falan.
evet.
Yani bayağı zaten onlar deniz seviyesinden böyle birazcık şey onlar. Volkanik faaliyetlerle zamanında ortaya çıkmış böyle ada devletleri. Hatta ne yazık ki işte Amerika'nın nükleer denemeler de zamanında İkinci Dünya Savaşı'nda o bombayı patlatmadan önce yaptığı ülkeler bazıları. Zaten bir çekmişler dünyadan bir nükleerden zamanla. Şimdi bir de gelişmiş ülkelerin yaptığı hikayeden dolayı zaten küçücük olan ada devletleri adaları su altında kalıyor. Kimisi dolgu yapmaya başladı. Şaka değil. Şu anda başladılar yani bu 100 sene sonra olacak bir şeyden bahsetmiyoruz. Bayağı yavaş yavaş su geliyor. Onlar da bir yerlerden taş toprak falan bulup doldurmaya devam ediyorlar. Hani şey gibi oldu bu Age of Empire diye bir bilgisayar oyunu vardı, bilenler bilir. Bayağı yeniden hani böyle kazma kürek ülke yapmaya inşa etmeye çalışıyorlar yani ve tamamıyla bizim suçumuz. Yani çok şey düşün, bahçen var, önünde ağacın var, yavaş yavaş her gün görüyorsun. Tuz geliyor oradan. Okyanus geliyor. Yani evet yani
Ağaç da gidiyor. Ondan sonra yarın öbür gün o evde gidiyor falan filan.
tabii tabii gidecek. İşte gidecek bu şeyde Mısır'da falan en büyük tartışmalardan biri de oydu zaten. Bu devletler tazminat istiyorlar haklı olarak.
Evet, evet.
Yani onu bir ayrı konuda yapacağız ama bence de hak ediyorlar yani benim kişisel kanaatim.
Tabii. Peki nüfusla ilgili dünya nüfusu 8 milyarı geçti dedik. Gidişatı da söyledik ama unuttuğumuz bir şey var mı burada?
Yani unuttuğumuz değil ama şunu bilelim, bir çok karışık bir zamanlar bizi bekliyor. Ona hazır olmak lazım. Çünkü hakikaten demografik bir çalkalanma yaşanacak dünyada. Yani buna yönelik olarak <clears throat> endüstri şekilleniyor. İşte buna yönelik olarak işte kadınların işte hayata entegrasyonu, hakları, işte çocuk işçi durumları hepsi bir göç. Ayrıca dünyanın en büyük dertlerinden biri. Hep bir belli ki problemimiz olacak, belki çözümümüz olacak. Buna yönelik olarak yani kişisel benim okuma yapmamız gerektiğini önerebilirim ve devletlerin mutlaka çok hızlı bir şekilde buna yönelik olarak bu projeksiyonlara yönelik olarak bakanlık mı kurarlar?
Bir komisyon mu kurarlar?
Aile Bakanlığı var yahu.
Bir evet var, evet, doğru doğru var.
Niye öyle diyorsun Ferdi?
<laughs> Bazen unutuyorum böyle şeyleri. Niye acaba?
Evet. Onların da en büyük şeyi, hedefi ailelerin parçalanmaması, boşanmaların olmaması, daha fazla çocukla birlikte mutlu bir aile tahayyülü.
Evet.
Keşke öyle olsa.
Evet işte o rakamlar söylüyor, öyle olmayacak.
Yani keşke
Ne yazık ki onu söyleyebiliriz.
öyle olmuyor yani.
Evet, o iş öyle değil yani.
Evet. O zaman şimdi burada noktalayalım. Bir başka Yeşil Dalga'da buluşmak üzere diyelim.
Görüşmek üzere. Dalgayı yakalayın.